Yasal uyarımızı yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Kendimize not ve çalışma şeklindedir. Dostlar herkese merhabalar. Formül Plastik'le karşınızdayız. Yeni halka arzımız, hemen hızlıca detaylarını inceleyelim. F R M P L koduyla halka arz olacak. yedi sekiz dokuz Ocak'ta halka arz bölümünden halka arz olacak. Dağıtım şekli eşit dağıtım. Yüksek başvurulu lot kısmımız var. dört bin bir lot ve üzeri arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. E, fiyatı otuz yirmi dört. E, bu fiyat konusunda da konuşacağız. Yüksek mi düşük mü? Diğer sayfalarımızda var. Katılım yöntemi nakit blokaj var. T bir T iki yok. Blokaj dediğimiz BIST otuz hisselerini bloke edebiliyorsunuz. T bir T iki ise e, hisse sattığımız zaman o sattığımız hissenin parasıyla alamıyoruz. En az iki gün önceden hisse satmamız gerekiyor. İskonto dediğimiz indirim yüzde yirmi sekiz nokta doksan sekizlik bir indirim var. İndirimden önce kırk iki elli yediymiş. otuz yirmi dörde düşmüş. Halka açıklık oranı yüzde yirmi beş ideal. BIST ana pazar ve katılım endeksine uygun, yani caiz diyorlar arkadaşlar. Geçtim. <clears throat> Toplamda kırk milyon lot, yani küçük bir tahta. Sermaye artışı ve ortak satışı var. otuz milyon sermaye artışı, on milyona ortak satışı. Halka arz büyüklüğü bir nokta iki milyar. Küçük bir halka arz. Ee, onu da söylemiş olayım. Şirketin kasasına sekiz yüz elli dokuz milyon lot gir, sekiz yüz elli dokuz milyon T L para girecek. Bu parayla ne yapacaklar? Biraz sonra onu da inceleyeceğiz. E, yurt içi bireysel yatırımcıya yüzde altmış beş, yüksek başvurulu yatırımcı dediğimiz dört milyon lot yüzde on, e, yüzde yirmi beş ise yurt içi kurumsal. Şurası gayet güzel. E, bireysele daha çok dağıtılacak. Yükselme potansiyeli olabilir. Çünkü bireyselden kurumsala satış olursa e, yükselebiliyor. Onu da söyleyeyim. otuz gün boyunca brüt halka arz gelirinin yüzde onuyla halka, e, ta, fiyat istikrarı olacak. Standart taahhütler, e, temettü planlaması da yok. Hızlıca geçtim. Şirketin kasasına sekiz yüz elli dokuz milyon giren para ne olacak? yüzde yetmiş beşi yatırım planlaması, yüzde yirmi beşi işletme sermayesi. Onu da söyleyelim. Güzel. Paranın çoğunluğuyla yatırım yapılması düşünüyor. İştirakleri yok. Şirketimizin herhangi bir iştirakı yok. Geldik finansal değerler bölümümüze. Hemen hızlıca inceliyoruz. Hissenin fiyatı otuz yirmi dört. İskontosuz fiyatı ise kırk iki elli yedi. Gayet iyi bir indirim iskonto uygulanmış. Ama sektörüne göre olması gereken bizce yirmi yedi lira civarında olması gerekiyormuş hesaplamalarımıza göre. E, piyasa değeri defter değerini incelediğimizde sektör üç yetmiş altı civarında, hissenin bir yetmiş üç. Gayet güzel, sektörünün altında. F K'da bir sıkıntı var arkadaşlar. Sektörü on yedi nokta dokuz iken hisseninki e, otuz üç elli sekiz çıkıyor. Burada F K'da bir problem var. Yani F K yüksek ama piyasa değeriyle F D F yok düşük çıktı. <clears throat> F K'da yanlış hesaplamış olabilirim. Onu da bilmiyorum ama yanlış hesap olmuyor genelde. Excel formülü üzerinden e, seçili finansal tabloları aktardığımda bu şekilde çıkıyor ama F K'da problem var. Piyasa değeri ve F D F O'ya göre yorumlarsak hissenin e, otuz yirmi dört ideal, yani yirmi yedi civarı olsa daha iyi olurdu ama otuz da iyi gibi bir fiyat. Yani ucuz diyebiliriz. İdeal fiyattan halka arz oluyor. Geçtim.
Şirketin e, finansal tablosuna baktığımızda hasılatlarında arkadaşlar şöyle iki bin yirmi ikide üç nokta dokuz, iki bin yirmi üçte üç nokta dört, üç nokta beş ve iki bin yirmi beşte de şöyle üç iki nokta dört. Biraz şurada bir düşüklük var diyeceğim ama bu e, dokuzuncu ay bilanço. on ikinci ayda geldiğinde üç nokta dört, üç nokta beşler olabilir. Standart bir e, satışı var. E, esas faaliyet karına baktığımızda biraz esas faaliyet karında düşüş var arkadaşlar. Geçmiş yıllardan şöyle bir milyar sekiz yüz altı yüz derken esas faaliyet karında e, düşüş var. Bu sıkıntılı düşüşün olması. Net dönem karına baktığımızda da şöyle iki yüz doksan altı milyondan yüz on yediye doğru düşmüş. <clears throat> Şirketin e, <clears throat> şöyle incelediğimde <clears throat> satışlarında biraz sıkıntı, esas faaliyet karında sıkıntı, net karında sıkıntı dediğimiz düşüş var arkadaşlar. Yani talep azalmış gibi. Neyse geçiyorum. Dönem varlıklarına baktığımızda dönem varlıklar sabit. E, nakit ve nakit benzerleri onlar da sabit. Duran varlıklarında artış var arkadaşlar. Bu iyi yönde. E, toplam varlıklarda da şöyle çok az da olsa artış var. Peki borçlar kısmına geldiğimde kısa vadeli borçlarında arkadaşlar e, standart bir buçuk milyonmuş. Gene bir nokta yedi milyon. Çok değişen bir şey yok. Uzun vadeli borçlarda <clears throat> onda da birazcık düşüş var ama çok değil. E, toplam kaynaklarda ise çok fazla artış olmasa da artış var. Yani şöyle satışlar ve esas faaliyet karındaki şu düşüşlük benden negatif yorum aldı. Onu söyleyeyim. Geçtim. Ne kadar başvurmalıyız? yirmi altı milyon lot dağıtılacak bireysele. Ee, şurada daha önceden kalmış arkadaşlar. Pasifiye biliyorsunuz altı yüz binde, Ekogir'ine e, dört yüz yetmiş sekizde öyle şekilde düşünelim. Değiştirmeyi unutmuşum. Çok özür dilerim. Kaç lot düşer? Formüle ben tahminimce üç yüz elli dört yüz bin kişi başvurdu dersek ya da üç yüz bin başvurdu seksen yedi, beş yüz bin başvurdu elli iki lot düşer. Ben ne kadar başvuracağım? Onu şöyle söyleyeyim. Ben otuz beş, otuz beş lot civarında başvuracağım. Yani bin liralık. Yani yedi yüz elli bin kişi başvurmaz diye düşünüyorum ama gene de otuz beş lot başvuracağım. bin lira çok da bir şey değil. Geçtim. Yüksek başvurulu kısma geldiğimde çoğu kişi buraya başvurabilir arkadaşlar. yüz yirmi bir bin T L ve üzeri başvurularda <clears throat> şurası doğru ama söyleyeyim. yüz yirmi bir bin T L ve üzeri başvurularda yüksek başvurulu kısma girebilirsiniz. Ben bu kısma başvuracağım. Yani yüz elli yüz altmış bin liralık bir başvuru yapacağım. Olur da yine aynı sekiz dokuz on bin kişi başvurursa dört yüz lot on iki bin lira civarında para düşer. Ee, onda bir günlük tavan demek bin iki yüz lira demek. Güzel para. Yani e, Kaç lot başvurmalıyım diye e, sorarsanız arkadaşlar, bence dört bin lot, yani dört bin bir lot yeterli olur. Zaten e, şöyle söyleyeyim, bin kişi ve altında başvuran olursa zaten dört bin lotun ve üzerinde alırsınız. Ama daha önce pasifiye biliyorsunuz dokuz bin kişi başvurmuştu. E, onda da aynı böyle yüz bin T L ve üzeri olanlar içinde. Burada da aynı sekiz dokuz bin kişi başvurur. O yüzden dört bin bir lot ve üzeri yeter. Çok fazla para bağlamanıza gerek yok. Ben tekrar söylüyorum arkadaşlar, dört bin bir lot ve üzerine başvuracağım. Geçtim. E, bireysel yatırımcıya elli beş lot düştüğünü varsayarsak ne kazanırız? Günlük yüz altmış altı, e, üç yüz kırk dokuz, onuncu günde iki bin altı yüz lira kazanılır. Bir de yüksek başvuru yapan olursa ne kadar kazanırız? Onu söyleyeyim. Mesela diyelim ki bize yüksek başvuru yaptık. E, on bin kişi başvurdu ve dört yüz lot düştü. E, ne kazanırız? Hemen şöyle dört yüz lotta onu söyleyeyim. Arkadaşlar dört yüz lotta dediğim gibi ilk gün bin iki yüz lira, e, ikinci gün iki bin beş yüz, dört gün beş gün tavan giderse yedi bin, on gün tavan giderse on dokuz bin lira civarında para kazanırız formülden. Onu da söylemiş olayım. Hızlıca şöyle geçiyorum. E, bu arada başvuracağınız aracı kurumlar var. Durdur incelersiniz. Arkadaşlar ben burada yüksek başvurulu kısımdan başvuracağım. E, siz ne yapmak isterseniz ona göre tablodan açar incelersiniz. Herkese hayırlı ve bol kazançlar diliyorum.